ELAZIĞ'DA ZABITA EKİPLERİ TARAFINDAN DİLENCİ OPERASYONU GERÇEKLEŞTİRİLDİ. Operasyonda zabıta ekiplerini gören bir dilenci ev aramaya geldiğini savunurken bazı dilencilerse caminin lavabolarına saklandı. Elazığ Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri polisle işbirliği içerisinde dilencilere yönelik operasyon gerçekleştirdi.
Ben geldim ev aramaya.
Burada. Bura cami, burada ev yok. Bura emlakçı değil.
Yapılan çalışmalar çerçevesinde özellikle cuma namazı öncesi cami önleri ve insanların yoğun olarak kullandığı bölgeleri tercih eden dilenciler tek tek yakalandı. Duygu istismarı yapan ve ekipler tarafından yakalanan dilenciler zabıta kontrol noktasına götürüldü.
Ramazan ayının gelmesi münasebetiyle ilimizdeki dilenci sayısı oranı aşırı derece bir artmaktadır. Günlük içerisinde 3 ekibimiz var dilenci yönünden çalışma yapmakta. Yaklaşık günde 30-40 dilenci alıp burada idari yaptırım karar tutanağı düzenleyip ceza işlemler uygulanıyor. Üst aramaları yapıldıktan sonra serbest bırakıyoruz. Dışarıdan gelen yabancı dilenciler daha da çok artmış durumda bu Ramazan dolayısıyla. Vatandaşlarımızdan isteğimiz bu insanlara yardım yapmasınlar. İhtiyacı olan insan gelip sokakta dilenmez. Bunlar insanların dini duygularını istismar edip vatandaşlardan haksız yere kazanç sağlıyorlar.
Dilencilerden bazıları zabıta ekiplerini görünce ev aramaya geldiğini söylerken bazıları da dilendikleri caminin lavabosuna saklandı. Bir dilenci ise kameraya güzel yakışıklı çıkar dedi.
Güzel yakışıklı çıkar ha.